Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Hepsiburada da kategori veya marka paylaşın şeklinde yapılan influencer çalışmasından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, bu influencer çalışmasında siz şunu düşünmelisiniz. Bu kategoride, yani seçeceğiniz kategoride veya markada çok satabilecek ürünleriniz var mı? Ya da çok derin bir indiriminiz var mı? Eğer varsa bu sefer bu çalışmayı kullanabilirsiniz. Yani sizin kategori veya marka paylaşın influencer kurgusunda bu kategoride veya bu markada çok güçlü bir kurgunuz olması lazım. <clears throat> Örnek veriyorum, eğer Adidas Samba satıyorsanız ya da günlük spor ayakkabılarda çok talep gören, çok sipariş gören ürünleriniz varsa ya da bir tane markada çok satış getiren bir markada bu ürünleriniz varsa sizin kategori veya marka paylaşın şeklinde yapılacak influencer çalışmasını kullanmanız mantıklı olacaktır. Bilginiz olsun. Burada kategori veya markada mutlaka bir indirimin olması lazım. Yani mutlaka dediğim şu şekilde arkadaşlar. Örnek veriyorum. Rekabet edebilir bir fiyatta olması lazım. Yani siz bu influencer reklamını açıyorsunuz ama influencerlar bunu paylaşmadan önce burada fiyatın çok avantajlı olmasına bakacaktır. Örnek veriyorum. Siz burada Adidas Samba ya da New Balance beş yüz otuz satsanız dahi, yani influencer reklamı açsanız dahi burada fiyatınız çok yüksekse, rekabette e, yüksek kalıyorsanız, e, başka rakip firmalar sizden daha ucuz satıyorsa arkadaşlar, kolay kolay bir influencer gelip bu ürünleri e, pazarlamaya çalışmayacaktır. Bunu bu şekilde belirteyim. Tabii çok güçlü bir markaysanız, çok güçlü bir mağazaysanız bu ayrı bir detay. Bazen influencerlar bu tür detaylar olsa dahi paylaşır. Bunu bu şekilde belirteyim. Dolayısıyla sizin kategori veya marka paylaşın şeklinde yapılacak influencer çalışmasında bu kategoride, e, örnek veriyorum günlük spor ayakkabılar kategorisinde çok satan ürünler varsa, indiriminiz varsa sizin bu kategori çalışmasını kullanmanız önemli. Marka kısmında ise arkadaşlar sizin bu markada, örnek veriyorum X markasında e, çok derin bir indiriminiz varsa ya da çok satan ürünleriniz varsa kategori veya marka paylaşın şeklindeki kurgu sizin için çok daha mantıklı olacaktır arkadaşlar. Tabii bu da verimli bir çalışmadır. Bu çalışmayı verimli kılan da şudur her zaman arkadaşlar. Burada indirimin olması önemli. Çünkü influencer tarafı bu ürünü duyururken ya da bu kategoriyi, bu markayı, bu mağazayı duyururken mutlaka bir offer ister ki bunu takipçilerine iletsin. Yani e, kolay kolay indirimin olmadığı bir ürün satmaz zaten arkadaşlar. Bunu siz de biliyorsunuz, siz de tahmin edebiliyorsunuzdur. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz.
Burada bu detayı siz az çok öğrendiniz diye düşünüyorum. Diğer detaylara geçelim. Şimdi liste içi komisyon sizin bu kategoride ve markada paylaştığınız e, ürünlerden gelen komisyon oranıdır. Tabii bunu influencer tarafına veriyorsunuz. Eğer mağazanız çok güçlüyse, ürünleriniz çok güçlüyse burada en az kısımda belirtilen yüzde on beşi yazabilirsiniz. Ama mağazanız ve markanız ilettiğiniz e, influencer tarafına e, bu ürünleriniz çok güçlü değilse burada on beş değil de yirmi yazabilirsiniz. Yani biraz daha ortalamanın, e, biraz daha alt tabanın üstünde bir oran yazmalısınız ki influencerlar bunu evet ben paylaşayım, burada komisyon yüksektir, iyi bir gelirim olabilir hissine kapılsın arkadaşlar. Çünkü markanız, mağazanız ya da ürünleriniz bilinmedik gibi bir durum varsa bunu kullanabilirsiniz. E, liste dışı komisyon nedir? Liste dışı komisyon da bunu sürekli belirtiyorum. Tekrar belirteyim. Bu kategori veya marka dışında bir ürün satılırsa arkadaşlar bunu da e, siz buna da bir komisyon ödüyorsunuz. Burada yüzde üç veya yüzde yetmiş arasında bir oran belirleyebilirsiniz. Peki gelen her trafikten bu faydalanır mı? Hayır, faydalanmaz arkadaşlar. Burada influencer'ın getirdiği takipçi, kitle. Burada e, liste içi ürünlere baktı, almadı, gitti liste dışı ürünlerden bir tane aldı. O zaman satılır arkadaşlar. O zaman siz bu komisyonu ödersiniz. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani siz e, influencer reklamı açarken başka birisi o influencer'ı takip etmeyen ya da o influencer'ın ilettiği linkten gelmeyen, mağazanıza gelmeyen kişi buradan e, bu mağazanızdan ya da bu ürünlerinizden bir ürün aldığında siz gidip buna komisyon ödemeyeceksiniz. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Zaten belirttiğim gibi siz bu tutarları yazıyorsunuz. Daha sonrasında ilerliyorsunuz arkadaşlar. Burada başlangıç tarihi kısmı her zaman önemli. Sizin e, bir tarih seçmeniz lazım. Olabildiğince geniş aralık seçmenizi öneririm. En geniş aralığı seçin ve zaten reklam harcamasına göre siz sürekli kontrol edersiniz. Durdurmak istediğiniz zaman durdurursunuz arkadaşlar. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Burada bakın kategori kısmı geliyor. Siz hangi kategoriyi seçmek isterseniz, hangi markayı seçmek isterseniz bunu seçiyorsunuz ve ilerliyorsunuz arkadaşlar. Ee, daha sonrasında devam et diyorsunuz. Burada kampanyanızın adını yazıyorsunuz. Bakın burada örnek bir format var. Burada kampanyanızın adını yazıyorsunuz. Burada da influencerlara ipucu veriyorsunuz. Burası önemli arkadaşlar. Influencerlara ipucu verirken detaylı bir şekilde açıklamanız lazım. Yani örnek veriyorum, bu ürün özel seri üründür. Bu üründe ee, çok talep gören bir detayı vardır. Ee, bu ürün bir sürü detay yazabilirsiniz. Yani burada Tamamıyla e, yaptığınız kampanyayı da yazabilirsiniz. Örnek veriyorum. E, bu X markasında yüzde kırka varan bir indirime girdik. Bu ürünler içeriyor. Bu ürünler özel seri ürünlerdir. Bu ürünler çok talep görüyor. Influencer tarafında da bu ürünlerin sürekli e, paylaşıldığını gördük gibi detayları yazabilirsiniz. Yani varsa bu tür detayları yazmak önemli olacaktır arkadaşlar. Çünkü influencerlar bu detaylarınıza göre aslında bu ürünleri alıp paylaşıyor. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. Ee, burada size aktaracağım bunlar. Bunu bu şekilde yazdıktan sonra buradaki tiki onaylıyorsunuz ve devam et dediğinizde en son özet kısmını gösteriyor ve influencer reklamınız yayına açılmış oluyor arkadaşlar.